Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun aldık, onu oynayacağız. İçinde ne var hiç bilmiyoruz.
Evet, bakacağız. Gördüğümüz gibi neler var olabilir. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Becerikli Parmaklar oyunu.
Evet.
Bu da bizim oyun serisinde, eğitim oyunları serisinde çektiğimiz bir video olacak. Orada farklı e, daha önceden oynadığımız oyunlar var değil mi?
Hı hı.
Evet, biz bu tarz oyunları alıyoruz. Çünkü Rana ile hem güzel vakit geçiriyoruz. E, ailecek oynayabildiğimiz oyunlar var.
Hem de hem de hem de kafamız dönüyor resmen.
E,
<laughs> Ne olduğunu hiç bilmiyorum ben de.
evet. Şimdi bakalım. E, Rana açsın bakalım oyunu. Aksesuarları, parçaları ne gibi bir oyun onu görelim.
Destek! Destek!
Evet, kanalımıza abone olup
Like atın ve destek olun.
evet like atıp destek olabilirsiniz.
Açamadım. Açalım.
Evet, biraz Rana'ya yardımcı oldum. Dur, masamızın örtüsünü bozmayalım.
Arkadaşlar çok
Evet, Rana açıyor artık.
aynen.
Oo, çok güzel parçalara benziyor.
Bir sürü zil var.
Ne varmış içinde? Öncelikle onu bir çıkar.
Onlar var. Bir sürü toplar. Ben bunları saksıya benzettim.
Evet. Evet.
Kartlar var.
O ne Rana?
Bilmiyorum.
Ha tamam, anladım. Bu ortaya kart koymak için. Bir de zilimiz var. Biz zilli oyunları oynuyoruz arkadaşlar.
Baba,
Elimizde daha birkaç tane daha bu şekilde oyun var. Onları da sizle birlikte paylaşacağız.
onları da yarın paylaşalım.
Evet.
Şu kartlar şurada dursun. Bak. Bakın içinden ne çıktı? Boncuk zil.
Evet. Şimdi bir adet zilimiz var.
Kart koymak için.
Oyunu bitirdim demek için. İki tane farklı böyle top havuzu mu diyelim ya da topları yerleştirmek için yerler var.
Top var. Top var.
Rana, aslında bir şey söyleyeyim mi?
Yani. Hı.
Orada içinde oynamış ama bu böyle tersten de böyle kenarımıza koyup topları tersten de oynayabiliriz. Topları böyle üstüne de güzelce koyabiliriz. Öyle de olabilir. Evet, iki tane de bundan var. Bir de oyun kartlarımız var arkadaşlar. Oyun kartlarımızdaki bu şekilleri zaten aynısını yapıp oynayacağız. Tamam mı? Oyunumuza geçelim mi Rana?
Geçelim.
Evet.
Ben kartımı koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi size bu oyunu göstereceğiz. İlk başta biz oyunu nasıl oynayacağımızı bilmiyorduk ama oyunun ismi hakikaten Becerikli Parmaklar.
E, kart
Burada ne demek istediğini biraz şu kutuyu açmaya çalışırken, zorlarken öğrendim. Rana, şimdi şurada gördüğünüz gibi kartın hem önlü hem arkalı tarafı aynı renk. Yani şekil olarak görüyorsunuz aynı renklere. Şu kartımızı şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Kartımızı koyduktan sonra Şu top listesini alıyoruz. Fark ettiyseniz gördüğünüz gibi kapalı bir kutu içinde. Bu açılıyor diye düşünüyordum. Değilmiş. Bak parmağımla bunu yukarıya aldım. Parmağımla bunu yukarı aldım ve yukarıdaki kırmızı ve maviyi tamamladım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Evet. Sonra iki elle oynayacağımız için, ben tek elle oynadığım için biraz zorlanıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonra şuradaki renkleri, mesela kırmızıyı buraya aldım. Kırmızıyı buraya aldım. Kırmızıyı buraya alacağım şimdi. Ee, şu sarıyı şöyle alayım. Kırmızıyı buraya aldım. Buraya aldım. Bak buraya aldım. Ne yaptık arkadaşlar? Şöyle de şuraya da ben maviyi alıyorum parmağımla. Gördünüz mü? Yukarıdaki şekillerin aynısını yaptık. Biz oyunumuzu bu şekilde tamamlıyormuşuz. Burada hem parmak reflekslerimiz hem göz koordinasyonu, bir de yapılan şekilleri.
Baba ben yatamıyorum tek elle.
Ben sana onu göstereceğim. Arkadaşımıza, arkadaşlara bu şekilde gösterelim. Oyunun mantığını çözmeye çalışalım. Şimdi ondan sonra arkadaşlar aslında bence çok eğlenceli. İki elle oynadığınızda çok keyif alacaksınız. Bakın böyle hafiften tak tak gördüğünüz gibi hemen gitti. Yeşile de yer, yerini buldurduk. Sıra yeşilden sonra ne var arkadaşlar? Sarı var. Hemen sarıyı şu şekilde aldım.
Baba ben nasıl yatayım bunu ya?
Sana da öğreteceğim hayatım benim. Sonradan hemen parmağımla ve şöyle hadi şunu, evet bunu da oturttum buraya. Şimdi kırmızı. Şimdi ne geçtik arkadaşlar? Şurada bir mavi olacak. Bu yeşilin bulunduğu yerde. Hemen şunu şöyle bir şu tarafa alayım. Hemen şu mavi alt tarafta. Arkadaşlar bir dakika. Çünkü tek elle bayağı oynamak zor oluyor. Evet, tek elle zor olduğu için arkadaşlar ben biraz yaptım ve maviyi koydum. Ve şuradaki şekle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda kırmızı mavi, aşağıda sarı kırmızı mavi, yeşil sarı kırmızı mavi. Bir boşluk bıraktık. Yeşil sarı kırmızı mavi, yeşil yeşil sarı. Evet, biz bu şekli yaptık. Yaptıktan sonra ne yapıyoruz Rana? Ve oyunu yapan kişi kazanacak. Tamam mı?
Tamam ama ben yatamıyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar Rana'ya da ben bu işin mantığını öğreteyim. Rana biraz zorlanacak gibi. Ama bu beceri isteyen bir oyun hakikaten. Ve sonrasında da güzel bir eğleneceğiniz oyun olacak. Ve bir de hakikaten algı düzeyini arttırmak için yetenek kullanabileceğimiz güzel bir zeka oyunuymuş. Ben alırken bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Evet, şimdi Rana'ya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Rana biraz uğraştıktan sonra bitirecek.
Burada.
Şimdi yeşil orada ya.
Hı.
E, şu kırmızıyı şuraya alacaksın. Sarının yanına alacaksın.
Ben ben buldum ki.
Şu sarıya, şu boşluğa alacaksın.
Biliyorum.
Hı hı. Evet. Aferin. Şimdi o maviyi de kırmızının yanına alacaksın. En alttaki maviyi. Evet. Yeşil, o yeşil bir, bir sonrakinde olacak. Tamam. Şimdi koyuyoruz yere. Aynısı oldu mu arkadaşlar? Bakıyoruz. Evet. Ne oldu Rana? Şimdi ne yapmamız lazım? Evet. Tekrar vurabilirsin. Evet.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuz bu şekilde. Ne demek istersin bunu, bu oyun hakkında Rana?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, videomuz hakkında öyle.
Sizi çok seviyorum.
Oyun hakkında
Bunu, bunu markete gidip alabilirsiniz ama bir tane kalmıştı. Onu da biz aldık.
başka yerlerde vardır. Oyuncakçılarda da bulabilirler.
Sizin için bunu size aldım. Bunu ikimiz oynayalım diye ve bunun videosunu çekelim diye like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Evet. Bu tarz eğitim oyuncak eğlenceleri için arkadaşlar bizi takip edin.
Görüşürüz.
Kesinlikle keyif alacağınız. İlk başta çocuklar zorlanabilir, onu söyleyeyim. Oyun dört yaş üstü diye hatırlıyorum ama. Evet, dört yaş üstü. Ama ileriki dönemlerde hakikaten e, zeka becerisini arttırabilecek bir şekilde. Çünkü zeka oyunu, bildiğiniz zeka oyunu koordinasyon da sağlıyor. El göz koordinasyonu için parmaklarımızı kullanmayı da öğreteceğiz. Değil mi kızım? Güzelce oyunumuz.
Evet.
Hadi bay bay diyelim.
Bye bye.